Bu sezon katıldığı Türkiye Kickbox Şampiyonalarından üçüncülükle ayrılan ve bir sonraki sezon kürsüde bir üst basamağa zorlayacağını belirten Osman Coşar'ı sizlere anlatacağım. 17 yaşındaki sporcumuz Çorum Osmancık'ta antrenörleri Gökhan Yaşar, Aydın Fırat, Abdülsamet Uğurlu'yla müsabakalara hazırlanıyor olup ayrıca Savate branşında ulusal derecelere sahip. Buyurun, sözü ben genç sporcumuza bırakıyorum.
Antalya ve İzmir'de Türkiye şampiyonalarında üçüncülükler elde ettim. Ayrıca geçen sene yapılan resmi Savate Türkiye Şampiyonası'nda üçüncülük elde ettim. Milli takım kampına girmeye hak kazandım ama yaşadığım sakatlık dolayısıyla giremedim. Hedeflerim seneye WAKO World Cup'ta birinci olmak ve milli takımda ülkemi gereken yerlerde gereken şekilde temsil etmektir. Buradan başta antrenörüm Gökhan Yaşar, Aydın Fırat ve Abdülsamet Uğurlu olmak üzere bütün hocalarıma ve sporcu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği ve desteği üzerimde çoktur. Hiçbirinin hakkını ödeyemem. Ülkemizde kickbox değer verilen bir branş. Yapılan şampiyonalar ve il seçmeleri gereğince yeterli. Hatta fazlasını yapıyorlar. Hakemlerimiz, antrenörlerimiz ellerinden gelenlerin en iyisini yapıyorlar. Buradan bütün kickbox camiasına teşekkür ediyorum.
Ben Osman'dan bir sonraki sezon kendisinde ifade ettiği üzere kürsünün zirvesine oynamasını bekliyorum ve günden güne ülkemizde popülerliğini sürdüren Savate branşında da aktif bir şekilde rol alıp milli takım bayrağımız altında mücadele etmesini temenni ediyorum. Tüm ekibe selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Hanım.